Ayşe.
Neyi biçiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz buralarda?
Elma, hayvancılık, malla uğraşıyoruz. Çocukluğumuz da hayvancılıkla geçti. Babam dağlara göçer yörüktü.
He.
Az dikne tordu.
He.
Bizi erkek gibi yetiştirdi.
He.
Öyle bir mert, biz torbamıza tabancayı veriydi. Biz 4 tane büyük kız kardeşiz.
He. He.
Kardeşlerimle biz tabancayla babam biz dağlarda koyun güttürüydü.
Bu bereket toprakları bırakmış babaların size, atalarınız. Onlara minnet duyuyorsunuz mu? Şükrediyorsunuz mu?
Allah bin kere razı olsun nenemden, dedemden, vatan için yatanlardan mekanları cennet olsun.
Evet.
İnşallah kanımızın son damlasına kadar asla ve asla bir insana vermez. Bu candan, bu cesetten, bu canı almadıkça topraklarımızdan çıkmaz.
Vatanda şehitlerimiz oluyor. Türk dünyası sıkıntıda. Dert büyük. Bu dertleri ne al karşıla?
Kaleme dökerim.
Kaleme döküyorsun.
Dökerim, yazarım. İsterseniz okuyayım.
Oku bakalım.
Talan olmuş gitmiş ana baba yurdum. Yıllardır gitmedim, rüyamda gördüm. Dedem pınarından elim yüzüm yüdüm. Eğri söyde yörükleri sordum. Sessiz sessiz sallanıyor dal ile yaprağı. Niçin ıssız kalmış anam babam toprağı? Yılan yuva kurmuş, baykuşlar ötmüş. Yaban gülleri boynunu bükmüş. Sılamda kuşlar bile bir garip ötmüş. Çakır tiken toprağıma tohumun atmış. Onun için kan ağlıyor yüreğim oğlum. Sana miras kaldı ana baba yurdum. Sakın ola yurdumdan düşmanıma geçit verme. İki cihanda yakandadır elim. Bayrağımı gökyüzünden indirtme. Sonu olsa bile ölüm.
Yayla yollarında kaldım yalnız.